Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ikinci dereceden denklemlerle ilgili AYT'de çıkmış sorulara bakacağız. İnşallah önümüzdeki senedeki soruyu da yaparsınız diye temenni ediyorum arkadaşlar. Bu konuları böyle basit gibi duruyor. Ama gerçekten zaten basit ve çıkıyor yani. Her dönem, her sene çıkıyor. O yüzden bu konuları böyle es geçmeyelim yani. Şimdi bakalım 2018 sorusuna. Ama arkadaşlar ikinci dereceden denklemi çalışırsanız eğer gerçekten cebe atarsınız yani soruyu. Garanti diye bakabilirsiniz yani. M sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçel sayı olmak üzere denkleminin köklerinden biri m eksi n sayısıdır. Şimdi arkadaşlar bunu isterseniz yerine yazın. Oradan bir şeyler bulabilirsiniz tabi. Ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi kökler çarpımını biliyorsunuz değil mi? C bölü A. Yani sabitin başka sayı oranı. Burası n eksi m. Şimdi n eksi m. Bir tane kökte m eksi n ise x2 diyelim. O zaman x2 ne olacak arkadaşlar? Eksi 1. Dolayısıyla hani bir kök eksi 1 ise eksi 1 burayı sağlar. Daha hızlı gider. 1 eksi m eksi 1 artı n eksi m eşittir 0. Eksi 1 artı 1'i götürür. N dediğin 2m oluyor. Bize n bölü m'yi sormuş. Bunu bu tarafa atalım. N bölü m eşittir 2 olarak geliyor yani. Demiş ki bize AB pozitif gerçel sayılı olmak üzere denklemin kökleri A ve B'dir. AB toplamı kaçtır demiş bize. Ne yapacağız bu soruda? Yine aynı şekilde arkadaşlar. Kökler toplamı neydi? Eksi B bölü A. Yani şuranın eksi 5 eksi eksi 5B'nin 2A'ya oranı. Bir de kökler çarpımı arkadaşlar. Her zaman kullanırız bunları. A çarpı B. Bunun buna oranı. 8B'nin 2A'ya oranı. A, B ne demiş? Pozitif. Pozitifse arkadaşlar B'ler sadeleşebilir. O zaman buradan A dediğimiz 4 bölü A oldu. Yani A kare dediğimiz 4 oldu. O zaman A'mız burada ne olacak? A pozitif olacaksa A2 olacak. Şimdi bu A2 onu yukarıda kullanabilirim. Burada yerine yazabilirim. A yerine 2. Burada 2 yazayım. O zaman B artı 2 eşittir 5B bölü 4 oldu. Şu B'yi de arkadaşlar bu tarafa alırsam 2 eşittir B bölü 4 oldu. Dolayısıyla B buradan 8 geldi. A ile B'nin toplamı da 10 olarak geldi yani. Geldik 2021'e. 2021'de ne yapmış? Bakın arkadaşlar 2 bilinmeyenli 2 denklem. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Değil mi? Şimdi 2x kare var. Şurayı arkadaşlar eksi 2'den çarpıp toplarsak eksi 2x kare artı 2x kareyi götürecek. Eksi 6y kare artı y kareden eksi 5y kare. Eksi 16 6 daha eksi 10. Buradan y kareyi ne buldun? 2. Y kare gördüğün yere 2 yaz. Buradan 2x kareyi 4 bulursun. X kareyi ne bulursun? 2. X kareden y kareyi çarpsan ne olur? 4. Ama bize ne sormuş? X çarpı y'yi. O zaman her iki tarafın karekökünü al. X çarpı y'yi buradan 2 olarak buluruz. 2021'de gelmiş.
2021'de gelen yine bir soru. Denkleminin diskriminantı aynı zamanda bu denklemin bir kökü olduğuna göre. O zaman delta neydi arkadaşlar? B kare eksi 4AC. Yani şuranın karesi eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı şuraya 1. Başka sayı 1. Sabit C. Bu bunun kökü ise arkadaşlar bunu sağlaması lazım. Yani x yerine bunu yazdığın zaman sağlaması lazım. 4 eksi 4c'nin karesi eksi 2 çarpı 4 eksi 4c artı c 0 olacakmış. Buradan da arkadaşlar c'yi bulabilirsiniz. Yani burada işlem kalabalığı var yani. İşlem nedir? İşte yapalım. 16 eksi 32c artı 16c kare eksi 8 artı 8c artı c eşittir 0'dan. Buradan 16c kare eksi 23c artı 8 eşittir 0. Bize neyi soruyor bu adam? C gerçek sayısını alabilecek değerler çarpımı. Yani arkadaşlar C1 çarpı C2'yi soruyor. Onun da yine ikinci dereceden denklemlerde ne yapıyorduk? Kökler çarpımı yani. C bölü A'da, yani bunun sabitin başka sayıya oranı 8 bölü 16'dan 1 bölü 2 olarak cevabımız geliyor yani arkadaşlar. Geldik 2022'ye. Demiş ki gerçek katsayılı ve baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir px polinomu veriliyor. AB pozitif gerçek sayılar olmak üzere polinomunun yalnızca bir kökü varken, şimdi arkadaşlar bunu polinom videosunda çektiğimiz için bu soruyu bir daha çözmüyorum arkadaşlar. Polinom videosunu izleyebilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Buna gelelim. Demiş ki AB gerçek sayılar olmak üzere denklemleri verilmektedir. Birinci denklemin kökler toplamının ikinci denklemin bir kökü. Bunun kökleri toplamı nedir arkadaşlar? X1 artı x2 eksi b bölü a'da, yani eksi 2'nin 1 oranından eksi 2. Bunun bir köküymüş. Yani o zaman sağlaması lazım. X yerine eksi 2 yazınca sağlar. 4 artı 2 artı b ne oldu? 0 eşit oldu. Buradan b'yi ne buldun? Eksi 6. Bize ne diyor bize? İkinci denklemin kökler çarpımı. Bunun kökler çarpımı nedir? İkinci denklemin x3 çarpı x4 diyelim ona da. B'dir. B'yi ne bulduk? Bir dakika. 4. Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi burada şu var arkadaşlar. Şurada x1 artı x2 eksi b bölü a'dan 2 geliyor. 2 buraya yine yazarsak 4 eksi 2 artı b sıfırdan b'yi eksi 2 buluyoruz. Sonra b'yi bulduk. Şimdi bunun kökleri çarpımı ne geliyor arkadaşlar? B geliyor. B'yi de zaten eksi 2 bulduk. Bu da bunun köküymüş. O zaman sağlamak zorundayız. X yerine yazdığımız zaman. Ne yazalım? Eksi 2 yazalım yerine 4. Eksi 2 yazalım. Artı 4. Artı a 0 eşit. Buradan a'yı ne bulduk? Eksi 8. A'yı B'yi bulduysak bunların bize toplamını sormuş. Eksi 10 olarak cevabımız geliyor arkadaşlar. 2022'de gelmiş.
Bakalım 2023 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bedava bir soru. Şurası arkadaşlar olmayacak normalde. Ama soru oradan çözülüyor yani. Burayı arkadaşlar 4'ten çarptığınız zaman bu denklem, alttaki denklem 4y kare eksi 12xy eşittir eksi 60. Yukarıdaki denklem x kare artı 8xy eşittir 60. Taraf tarafa toplarsan 60'lar gidecek. Buradan x kare eksi 4xy artı 4y kare geliyor. Eşittir 0. Burası x'in karesi. Burası 2y'nin karesi. Demek burası x eksi 2y'nin tam kare açılımı yani arkadaşlar. Çünkü neden? Bu ikisinin çarpımının iki katını ne yapıyor? 4xy yapmıyor mu? Yapıyor. Dolayısıyla bu 0'a eşit. Buradan da x eşittir 2y geliyor. Bize neyi sormuş? X çarpı y'yi sormuş. O zaman şöyle yapalım. X gördüğüm yere 2y yazarsam, mesela burada yazalım x gördüğümüz yere 2y. 4y kare artı 8 çarpı 2y kare eşittir 60. Burası 10, 16 4 da 20y kare 60 yapacaksa y kare buradan 3 yapacak. Y kare 3 ise arkadaşlar buradan da ne diyebiliriz? İlk buradan da x kare mesela 4y kare. Y kare de 3 ise buradan x kareye ne buluruz? 12. Dolayısıyla x kare çarpı y kare ne geliyor? 36. Her iki tarafın karekökünü alırsak x çarpı y 6 olarak geliyor yani. İsterseniz buradan y eşittir kök 3 eksi kök 3 yapıp da yine buradan da bulabiliyoruz tabi arkadaşlar. Buradan da yapılabiliyor. X mesela 2 kök 3 geliyor. Bunların çarpımı 6. X buradan eksi 2 kök 3 geliyor. Çarpımı yine 6. Evet, geldik yandaki soruya. AYT 2023. Diyor ki sorumuzda Ahmet amca kenar uzunlukları x artı 20, 2x artı 30 metre olan dikdörtgen biçimindeki tarlasının bir kenar uzunluğunu x metre olan kare biçimindeki kısmında şekilde gibi ayçiçeği yetiştiriyor. Kalan kısmının alanı 1400 metrekare olduğuna göre tarlanın tamamının çevresini soruyor. Şimdi bize diyor ki burası kare. O zaman ben de diyorum ki burası x'e, burası x, burası x. Şuradaki alan 20x. Şimdi burası x artı 20. Burası da x artı 30. Bunların çarpımını nasıl hızlı yaparım? Şimdi arkadaşlar x artı 30, x artı 20. Ne yapıyoruz? X, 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 x çarpı x kare. 30'dan 20 toplarsan artı 50x çarparsan artı 600. Dolayısıyla burası x kare artı 50x artı 600 oldu. Şu ne yapalım arkadaşlar? İkisini toplayalım. Demek ki toplarsak buradan x kare artı 70x artı 600 1400'e eşitmiş. Buradan da x kare artı 70x eksi 800 0 eşit. Çarpanlarını ayırmamız lazım. 80'e 10 desek artı 80'e eksi 10 olsun. Çünkü artı 70'i vermesi için buraya da x'e x diyelim. X ya buradan eksi 80 gelir ya da x buradan 10 gelir. Ama bize diyor ki adam uzunluk, yani bu uzunluk negatif olabilir mi? Olamaz. Uzunluk pozitif 10. Dolayısıyla burası 10 sa buranın toplamı ne geldi?
10, şurası da 40, 50. Buraya 10 yazarsam burası 30. 30'dan 50'yi toplarsak 80, 2 katı 160 olarak cevabımız geldi. Geldik 2024'e. Denklemlerin her birinin kökler toplamı kökler çarpımından bir fazla. Kökler toplamına bakıyorum. 2 bölü A. Kökler çarpımı B bölü A'dan bir fazla. Kökler toplamına bakıyorum. 3B'nin B oranı nedir? 3'tür. 3 eşittir. Kökler çarpımı A bölü B'den bir fazla. A bölü B buradan 2. O zaman B bölü A dediğim ne olacak arkadaşlar? Takla atılmış hali 1 bölü 2. Toplarsak burayı 3 bölü 2 eşittir 2 bölü A. Dolayısıyla buradan A'yı ne buluyoruz? 4 bölü 3. A 4 bölü 3 ise A dediğim zaten 2B'ye eşit. A 4 bölü 3 ise B dediğimiz onun yarısı olacak 2 bölü 3. Dolayısıyla buradan A artı B ne olur? Arkadaşlar 4 bölü 3'ten 2 bölü 3 toplarsak 6 bölü 3'ten 2. A çarpı B ne olur? Çarparsak 8 bölü 9. Çünkü neden topluyorum çarpıyorum? Köklermiş. Bunlar kökler. Kökleri AB olan ikinci dereceden denklem. Neydi arkadaşlar? X kare eksi toplam x artı çarpım eşittir 0. Hızlı pratik yazmanın yolu. Toplamını biliyoruz. Ne? 2. Toplamları arkadaşlar 2, çarpımları 8 bölü 9. X kare eksi 2x artı 8 bölü 9 0 eşit. Ama arkadaşlar bu kesirli bırakmamak için bu 9'dan genişletiyor bu denklemi. 9x kare eksi 18x artı 8 0 eşit. Yani cevabımız Edirne olarak 2024'te gelmiş. 2025'e baktığımız zaman arkadaşlar 2025'te işte beklenen an değil mi? Beklenen an 2025. AB pozitif gerçel sayılar olmak üzere demiş. Bu denklemlerin her birinin çözüm kümesinin eleman sayısı 1 olduğuna göre yani deltaları 0'a eşitmiş. Bunun deltasını bakalım arkadaşlar. A kare eksi 4 çarpı 1 çarpı B 0 eşit. Buradan A kareyi 4B'ye eşit buldum. Alttan da yine aynı şekil. B artı 3'ün karesi eksi 4 çarpı A çarpı A eşittir 0. Şimdi burada A kare yine geliyor arkadaşlar. A kare gördüğüm yere 4B yazarsam bu denklem tek bilinmeyene bağlı olur. Oradan B'yi bulurum. B'yi bulunca A'yı buluyorum zaten. Dolayısıyla buradan B kare artı 6B artı 9 eksi 16B eşittir 0. Buradan da aşağı çekersek buradan B kare eksi 10B artı 9 0 oluyor. 9'a 1 diyelim. Eksi eksi diyelim. Buradan 0'a eşitlersek B'miz buradan 9 olabilir. B'miz buradan 1 olabilir. Peki biz ne biliyoruz arkadaşlar? A kare 4B'ye eşitti. Değil mi? O zaman buradan B'nin 9 olma durumunda A kare ne olacak arkadaşlar? 4 çarpı 9'dan 36. Ama diyor ki A arkadaşlar AB pozitif bu arada bakın. Sorunun başında demiş bunu.
O zaman A'mız buradan 6 olur. Burada da yine A kare eşittir 4 çarpı 1'den 4 olacağından A'mız buradan 2 olur. A, B toplamlarını alabileceği farklı değerler toplamı diyor. Şimdi A burada 6, 9 toplarsak A artı B'yi buradan 15. Burada 1 iken A 2 geldi. Bunların toplamı da 3 gelir arkadaşlar. O zaman sorumuzun cevabı 3 çarpı 15. Çünkü farklı değerlerin çarpımı diyor bize. 3 çarpı 15'ten cevabımız 45 olarak geliyor arkadaşlar. İnşallah 2026'da gelen sorumuzu 2026 ikinci dereceden denklem sorusunu inşallah çözersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.